Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere No Touch yöntemi ile ilgili bilgi, deneyimim ve yaşadıklarımı komple bu videoda anlatacağım. Herhangi bir YouTuber ya da ne bileyim bir sosyal medya fenomeni değilim. Bir nevi işte belki birkaç kişinize yani bir faydam olur bu video. O amaçla bu videoyu yüklüyorum. Ee, şöyle başlayalım arkadaşlar. Birçoğunuz belki araştırmışsınız No Touch yönteminin ne olduğunu. No Touch yöntemi işte gözün o nokta kısmı var ya, işte o göz bebeğinin bir nevi e, siyah kısım dediğimiz yerde orada e, göz kusurlarının olduğu yerleri bir lazer ışınıyla kazınması, yok, yok edilmesi diyebiliriz. Ee, şöyle söyleyeyim, biraz geriye gidelim. Yani bu yöntem, e, bu yöntemi şu şekilde bir arkadaş vasıtasıyla öğrendim. O arkadaş da sağ olsun geçen sene e, o da ameliyat oldu. E, bir nevi onunla işte üniversitede bayağı karşılaşıyorduk. Yani şu anda da arada sırada konuşuruz. Yani o olduktan sonra biraz e, artık e, ben de en yakın zamanda olmak istiyorum. Yani biraz kafama soktum ondan sonra. Daha sonra işte e, şöyle başlayayım. Biraz daha geriye gidelim. E, ben Temmuz ayında e, ameliyat olmak istiyordum. E, Temmuz ayında işte arkadaşın olduğu hastanede, o Kayseri Lazer Göz Hastanesi'nde olmuştu. Ben de dedim bir gidip gözük görüneyim, ne var ne yok, yani bir nevi bilgi alayım. YouTube'da YouTube'da bayağı videolar izlemiştim. Onun dışında e, olan arkadaşlardan bayağı bilgi edinmiştim. Fakat bir o kadar da bu e, bu yöntemi tavsiye etmeyen insanlar da vardı. Yani ya yani en yakınımdan başlayayım. E, işte amca oğullarım olsun, o da gözlük kullanıyor. Şu anda da kullanıyor. Hani tavsiye etmiyordu. Bir nevi e, hatta hani sağlık çalışanlarına da denk geldim. Onlar da bu yöntemi tavsiye etmiyordu. Yani ikilemde kalmıştım. Bir grup insanlar herhangi bir sakıncası yok. Bir grup insanlar da yani bu yöntemin zararlı olduğunu, daha sonra işte enfeksiyona neden olup yani bir ton şey söylediler. Biraz ön yargılarım da vardı. Neyse. Daha sonra işte arkadaşın olduğu hastaneye doğru gittim. Ee, şu an ben e, Ben Sivas'ta kalıyordum. Sivas'ta okulu, e, üniversiteyi okudum. E, bu sene mezun oldum. E, daha sonra işte neyse Sivas'tan Kayseri'ye gittim. E, o arkadaşım bahsettiği Kayseri Lazer Göz Hastanesi'ne doğru yola çıktım. E, da, işte sabahleyin hastaneye gittim. Doktorla tanıştım. Doktor e, Doktor Kadir Bey bayağı yardımcı oldu sağ olsun, yani ameliyatta da bayağı yardımcı oldu. Hatta arada sırada sohbet ederiz. E, tanışma fırsatım oldu. Bana bayağı sıcak da geldi. Bayağı bir güven verdi. Neyse o gün dedim madem gelmişim bir muayene olayım. Muayene ücreti de yüz elli liraydı. Dedim ne ya boş ver ya, maddiyat ne ki yani. Sağlık gittikten sonra maddiyatın pek önemi yok. O dedim madem gelmişim bir muayene olayım. Ee, daha sonra işte muayene oldum. Doktor Kadir Bey şey dedi, dedi senin göz kornea kalınlığın bayağı iyi yani. Üç yöntem tavsiye etti işte no touch, P R K. Ee, bir yöntem daha vardı. Smile mıydı? Tam hatırlayamadım da. Ee, işte bu, bu üçüsüne e, yani yatkın senin gözlerin. İşte hangisini istersen. Ben de şey dedim işte biraz havalar sıcaktı. Bir de önümde bir K P S S vardı. Bu sene mezun oldum işin gerçeği. Ya dedim K P S S'den sonra bir de havalar da soğuyacak ya, daha iyi olur diye düşündüm ve e, iki ay sonrasına erteledim bu ameliyatı. Daha sonra işte e, tekrardan e, oradan e, e, Sivas'a tekrardan geldim. Sivas'tan da memleketime gittim. Memleketim de Siirt. Siirt e, Kurtalan ilçesi. Yazın bayağı sıcak oluyor. Yani bazen e, kırk beş elli dereceleri gördüğüm günler de olmuştur. O zaten e, en büyük etkenlerden olmama o gün o, o gün e, olmama nedenlerden bir tanesi de buydu. Neyse işte memlekete gittim. Fakat memlekette de e, işte iki ay kaldım. O ara K P S S M P S S çalıştım. Daha sonra sınava da girdim. Aradan K P S S'den bir hafta sonra yani Eylül'ün on beşi e, işte yola çıktım o vakitlerde. Direkt Malatya'ya geldim. Neden Malatya'ya geldim? Ee, bir arkadaşın arabasıyla geldik. O Malatya'da bir işi vardı. Madem dedim Malatya'ya gideceksin, beni de Malatya'da bırak. Ben oradan Sivas'a arkadaşlarımın yanına gideceğim. Birkaç arkadaşım Sivas'ta vardı. Ee, Oradan direkt Sivas'a gidelim. Daha sonra Kayseri'ye gidip ameliyat olacağım dedim. Neyse işte Malatya'ya geldim. E, Malatya'da e, bir gün kaldım. O gün dedim bir Malatya'da da araştırayım. Malatya'da da araştırdım. İki tane hastane vardı işte. Bu göz çizdirmek için e, olan hastaneler, yani iki taneydi evet yanılmıyorsam. Önce e, araştırma hastanesine gittik. E, araştırma hastanesinde yani e, bu ameliyat yoktu yani. Hatta doktorlarla da konuştum. Yani hiç e, şey yapamadım yani görmedim, şahit olamadım. Doktorlar bu yöntem bizde yok dediler. Neyse daha sonra işte Malatya merkeze gittim. Orada bir tane hastaneye uğradım. Üniversal Hastanesi'ydi yanılmıyorsam. Oradaki hastanede biraz fiyat biraz bana kabarık geldi yani bayağı yüksek, biraz yüksek geldi. Olmadım. Daha sonra bir hastane daha tavsiye ettiler. Ee, Gözde Hastanesi'ydi. O hastaneye doğru yola çıktım. Orada bayağı uygun fiyata yani bayağı uygun fiyat söyledi doktor, oradaki doktor. Fakat e, biraz oradaki personeller ne bileyim bana biraz yabani geldiler ya. Yani ne bileyim hiç böyle hmm, değişik bakıyorlardı. Yani bilmiyorum bana biraz soğuk geldiler yani. Öyle gelince bir ön yargım oluşmaya başladı o hastanede. Yoksa o gün hastanede olacaktım yani ben kafama sokmuştum zaten. Oradaki doktor bayağı iyiydi yani Allah razı olsun. Hatta olacağım dedim yani o kafama sokmuştum. O gün işte olamıyordum. E, belli günlerde oluyormuş bu ameliyat. Doktor şey dedi dedi yarın gel e, bu ameliyat bu ameliyata bu ameliyatı olursun dedi. E, ben de dedim ki işte Malatya'ya kimin kimsem yok. E, bir gün burada kalsam herhangi bir problem olur mu? Dedi yok problem olmaz. Neyse bir gün işte o hastanede kaldım. Dediğim gibi yani oradaki cidden harbiden e, oradaki personeller şey gelince böyle yabani gelince e, soğuk gelince baya yani ön yargım oldu. Yani o hastanede o gün olmamamın en büyük sebeplerinden bir tanesi de buydu. Ee, o gün işte hastanede oldum. Biraz araştırdım, soruşturdum. Doktor şey dedi işte ameliyattan sonra beş gün lens gözünde kalacak öyle bir şey dedi. Ya dedim ee, öyle mi dedim. Öyle dediler. İşte arkadaşı aradım dedim. Kaç gün senin gözünde lens kaldı? Arkadaş da bir gün dedi. O bahsettiğim arkadaş da Kayseri lazer gözde olan. Ya ben dedim neden burada beş gün?
Ya da bir, bir, bir lens beş gün gözde kalınca ne bileyim, yani daha önce hiç lens taktım doğrudur fakat lensle hiç uyuduğumu hatırlamıyorum. Ne olmuşsa da bir iki defa olmuştur fakat beş gün üst üste yani ne, çok tuhaf geldi. Neyse arkadaşı aradım işte o esnada arkadaş da bir gün kaldı. O gün her nedense yani hastane ortamı da vardı işin gerçeği. Bir yalnızlık olur. Belki birçoğunuz biliyordur. Yani farklı bir ortama gidince insan bir yalnızlık çeker, bir tuhaf bir hisse kapılır. Ee, Tolstoy'un da bir sözü var hatta işte dünyadaki en zor şey insanın e, e, yaşamadığı şehirde ne bileyim yalnızlık çekmesi gibi bir şey, bir sözü vardı. Şu an hatırlayamadım da harbiden orada ona hak verdim yani. İşte sabah oldu, ben doktora dedim ki ben ameliyat olmayacağım. Yani e, işim gücüm çıktı işte. Neyse dedim. Oradan direkt Sivas'a geldim. Birkaç gün arkadaşlarda kaldım. Ama hala da kafama sokmuştum yani ben olacağım dedim. Madem gelmişim bu kadar eziyet çekmişim. Yani olmazsam eve gitmem yani. Bir nevi bana hani e, inat ettim yani. Neyse o direkt oradan e, Sivas'tan Kayseri'ye geldim. E, gelir gelmez e, o gün işte ameliyata girdim. E, saat bir iki gibiydi evet. Yani hastaneye gelir gelmez aradan bir yarım saat, bir saat sonra doktor bey dedi ki şu an herhangi bir hasta yok, seni direkt alabiliriz dedi. Neyse tamam dedim. Bir fiyat önerdiler. İşte şöyle böyle dedim. Dedim tamam sorun değil, problem değil, anlaştık. Direkt ameliyata girdim. Ameliyatta da şöyle söyleyeyim. E, ameliyat olmadan önce e, e, biraz şeydim yani bayağı bir içime bir korku girmişti. Ne olacak yani. Yani göz ne de olsa insan ister istemez bin bir şey düşünüyor. O gün ameliyata girdim. Girmeden önce iki, iki damla, iki farklı e, çeşitli damla gözüme damlattılar. İşte ameliyat odasına girdim. E, doktor dedi şöyle yatabilirsin. Yattım. Daha sonra bir tane e, şey vardı, bir tane alet vardı. Şöyle gözü direkt şöyle açıp sabitleyen bir şeydi yani. Bir aletti. Şöyle gözüm bir nevi şöyle sabit kalmıştı. Hareket ettiremiyordum. Aynı şekilde diğer gözde de. Daha sonra işte e, şöyle dedi dedi. Yukarıda bir kırmızı ışık vardı, bir de yeşil ışık vardı. Dedi sadece sen yeşil ışığa bak yani.
Doktor o esnada e, tamam dedim. Önce gözüme sulu bir şey, yani göz damlası olabilir ya da tam emin değilim de şöyle sıvı bir su gibi bir şey gözüme fışkırt, yani fışkırttı şey gibi enjektörle. Enjektörün şeyi var ya, onunla işte e, fışkırttı. Daha sonra işte e, dedi sadece yeşil ışığa bak. Baktım yeşil ışığa böyle yaklaşık bir önce e, sol gözümden şey yaptım. E, ışın verildi. Bir otuz saniye ya sürdü ya da sürmedi, tam emin değilim de. Daha sonra e, sağ gözüme geldi. İşte orada da aynı şekilde. E, ondan hafif biraz yanık kokusu da geldi. Ben e, o esnada aklımda o koku bir nevi aklımda kalmış yani. Tuhaf bir kokuydu, bir yanık kokusuydu. Daha sonra işte dediğim alet işte açtırdı birkaç damla su bir nevi. Daha sonra en sonunda da birer lens taktı her bir gözüme. Velhasılı kelam, ee, daha sonra işte bir gün e, şey oldu, hastanede kaldım. Direkt odama götürdüler. Odada yani şöyle söyleyeyim, ben ameliyat oldum fakat herhangi yani arkadaşlarım, birkaç arkadaşım biliyordu. Ailemden hiçbiri bilmiyordu, öyle söyleyeyim. Ya istemedim dedim, ailem bilmesin. Ee, yani çünkü ister istemez onların da bir şey olacaktı yani. Hayır, hayır olma diye, e, hayır olma diye e, olsa yani istemiyorlardı işin gerçeği ailem o yönden. Birkaç defa böyle e, bahsettim bu konuyla ilgili. Onun için hiç aileme söylemedim. E, daha sonra işte e, ameliyat olduktan sonra e, ilk iki üç saat e, yani suni şey ağrı kesici verdiler. İlk üç dört saat hiçbir şey yoktu. Yani herhangi fazla bir ağrı çekmedim. Ama o üç saatten sonra öyle bir ağrı hafiften yani yavaştan bir ağrı gelmeye başladı. Neyse zaman gittikçe daha fazla ağrımaya başladı. Özellikle üç dört yani aradan bir altı yedi saat geçtikten sonra aman Allah'ım ağrı pik yapmaya başladı. Yani hayatımda böyle bir ağrı görmedim işin gerçeği yani. Tamam ağrı çekeceğini biliyordum da yani bu kadar ağrı çekeceğimi hiç zannetmiyordum. Aman Allah'ım çok fazla bir farklı bir ağrısı vardı ya. Yani cidden e, yaşamayan bilmez bu ağrıyı. Öyle diyeyim.
Neyse yani sürekli gözüm yaşarıyordu, kıpkırmızıydı. Çok farklı bir ağrısı vardı şimdi. Hani bazen böyle çıkacakmış gibi, bir şey batıyormuş gibi böyle farklı şekillerde bir ağrı geliyordu. Bir, bir türlü anlam veremedim. Neyse ilk gün iyisiyle kötüsüyle geçirdik. İkinci gün sabah oldu işte. Ben dedim ya doktor bey, ben direkt hastanede kalmak istemiyordum. Tek başıma gitmiştim çünkü kimse de yoktu. Biraz yalnızlık duygusu da vardı ister istemez. Neyse ben dedim işte ben Sivas'a geçmek istiyorum. Orada arkadaşlarım var. Ee, dikkat ederim, şey yaparım. Doktor o esnada birkaç çeşit e, damla yani ya şey yaptı. Birkaç çeşit damla e, vardı işte su, göz damlası, suni damla, suni damla, e, işte kortizon, bir de e, bir çeşidi daha vardı, o da antibiyotikti. Bir nevi e, işte mikroplara karşı e, bir damla çeşidi. Dedi bunları kullan işte günde dört defa kullan belli dakikalarda. Tamam dedim. Neyse o gün işte yola koyuldum. Sabah gündüzleyin herhangi bir ağrı yoktu. Fakat geldiğim günün bir gün ertesinde yine ağrımaya başladı. Yine geçen günkü gibi ağrısı fazla, yani geçen günkü gibi değildi de fakat bayağı o günde ağrıdı. Üçüncü günden sonra artık yani bir nevi düştü, yani bayağı düştü. Çünkü o esnada göz oradaki hücreler hücreler bir nevi e, kendini yeniletti. O ölü deri dediğimiz kısmı bir nevi doldu. İşte o kısmı yok etti, doldurdu. Yani bir nevi kendini tekrardan de denezere yani tekrardan yeniletti yani öyle diyeyim. Ee, daha sonra işte kaçıncı gün oldu? Tam iki hafta geçti aradan. Şu an gözlerim gayet iyi, yani gayet net görebiliyorum. Ee, fark ettim de bazen e, çabuk kuruyor. Bazen de ne bileyim sürekli telefonla da uğraşıyorum. Uğraştığım için ister istemez çabuk gözlerim kuruyor. E, fakat e, görmede herhangi bir e, sıkıntı yaşamıyorum şu an. Baya net görebiliyorum yani. Hatta geçen gün arkadaş da şöyle, arkadaşın gözünde herhangi bir sıkıntı yoktu. Şöyle dedik o şu, yani bir nevi dedik şu yazıyı okuyabiliyor musun? Arkadaş okumadı. Ben okuyabildim yani. O gayet yani onda sıkıntı olmadı. Fakat e, arada sırada şöyle bazen döndürdüğüm zaman hafif şöyle Birden bunan, bunalaş, buna, bulanıklaşıyor yani. Anlam veremiyorsun. Bence o da zamanla artık e, oturduğu zaman o sıkıntı da gider diye düşünüyorum. Yani şu an hiç pişman değilim ya. İyi ki bu ameliyatı oldum. Ee, eğer olmak isteyenler varsa da tavsiye ederim. Yani e, inşallah bu videom e, faydalı olmuştur. Çünkü e, ameliyat olmadan önce kendime şu sözü verdim ya, dedim bu kadar araştırdım, soruşturdum. Ben madem bu ameliyatı oldum, hani e, bununla ilgili e, bir video çekeyim de benim gibi benim durumumda olan insanlara biraz bir faydam olur. Öyle işte arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, Allah'a emanet. Kendinize dikkat edin.